Merhaba.
Aa, merhaba çocuklar. Siz ne zaman geldiniz? Geldiğinizi hiç duymadım çocuklar. Arka tarafta oturmuş istirahat ederken ben yaşlı olduğum için ben tam 80 yaşındayım çocuklar. Bu yüzden kulaklarım çok ağır işitiyor. Sizleri geldiğinizi duyamamışım çocuklar. Evet, dedim ya ben yaşlıyım. Tam 80 yaşındayım çocuklar. Siz benim gibi hiç yaşlı bir kukla gördünüz mü bugüne kadar?
Hayır.
Evet.
Evet.
Nerede gördün bakayım?
Bir tane
He.
taksi.
He, filmde mi gördün?
Hayır.
Nerede gördün?
Söylemeyeceğim.
Evet. Her neyse. İşte çocuklar, ben dedim ya tam 80 yaşındayım. 8 çocuklu bir ailenin 8.siyim ben. Evet çocuklar. Evet. Şu koskoca fani dünyada benden başka ailemden yaşayan kimse kalmadı. Koca dünyada tek başıma yaşamaktayım. Ama çocuklar ben hiç mutsuz değilim biliyor musunuz? Çok mutluyum. Sebebine gelince ben her gün okullarda, yuvalarda sizin gibi çok güzel, cici, akıllı çocuklarla birlikte olup onlara masallar anlatıp onları mutlu etmeye çalışıyorum. Ve bunları yaparken de kendim çok mutlu oluyorum çocuklar. Mesela ben bugün şu an burada sizinle birlikte olmaktan çok mutluyum. Peki çocuklar, sizler de burada olmaktan mutlu musunuz?
Evet.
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 Evet, çok güzel. O zaman okulumuzun kurucusu Zeynep Hanım ve okul müdürlerimiz ve öğretmenlerimize o küçücük ellerinizle kocaman alkış istiyorum. Alkış, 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 alkış. Yıllar içerisinde siz güzel çocuklara masallar, hikayeler anlattığım için bana masalcı Zühtü Dede demeye başladılar. Benim adım neymiş çocuklar? Masalcı Zühtü Dede. Yıllar içerisinde Anadolu'da benim adıma türkü bestelendi. Evet, Zühtü isminde bir türkü bestelendi. Belki babalarınız dahi bu türküyü bilmez.
Evet, Zühtü.
Alkış, alkış. Neymiş hikayemiz? Evet, inci kolyeli horoz. Uzak ama çok uzak bir diyarda zengin ama çok zengin bir çiftçi yaşarmış çocuklar. Bu çiftçimiz o kadar zenginmiş ki çiftlikte yaşayan hayvanların sayısını bilemez olmuş. Çünkü çiftlik sahibimiz çok iyi niyetli, çok güzel bir insanmış. Çocuklar, çocuklar, bu çiftliğimizin adı neymiş biliyor musunuz? Sahibinin adı Ali'ymiş. Evet. Alkış, alkış. Bu Biko horoz. Evet, bu Biko. Farklı bir ismi varmış. Kendini o kadar beğenmiş, o kadar beğenmiş bir horozmuş ki bu. Kimseyle konuşmaz, kimseyle arkadaşlık etmezmiş çocuklar. Evet, bu işte bu Biko horozumuz o sabah erkenden kalkıp ötüp bağırmış, çağırmış, bütün çiftliği ayağa kaldırdıktan sonra çiftlikte gezerken bir bakmış çocuklar yerde bir inci kolye eğilmiş almış onu. Evet, almış hemen boynuna takmış. Evet, demiş ki acaba bu inci kolyeyi kim kaybetti demiş.
Almış boynunda çiftlikte dolaşmaya başlamış. Demiş ki ben zaten güzeldim. Bu kolyeyi boynuma takınca kim bilir daha ne kadar güzel oldum demiş. Evet. Boynundaki inci kolyeyle beraber kendini görmüş. Evet. Ah demiş, ne kadar güzel olmuşum.